Hüseyin. Hüseyin kızı anlat kanka.
Ne sen ne yazdın?
Anlık fotoğraf atabiliyor mu yazdım. Sonra Yusuf dedi sil. O da görmüş bak.
Oy.
Aa
Lan yok
Aga
tırnağım acı.
kardeşim fake aga.
hikaye nasıl başladı anlat.
Oğlum sus.
Aşk.
Bunları çarptırmayın lan, burası benim mekanım.
Çek.
Oğlum oğlum Sami göster.
Sevdi, hatırladığım bir hikaye.
Sami göster. Bak bu Arabi, Arabi, para bol, para para sıçıyor, para
Yok yok, para yok, para yok.
Petrol.
sıçıyor.
Para yok. Para yok.
Ben Almanya'dan geldim.
Sende, sende araba var, on, iPhone on iki Pro Max'ı var adamın, arabası var.
Buralar çok güzel gerçekten. Böyle bir şey bulunmaz, on numara.
Hayır hayır hayır.
Bak
Çok güzel.
Ben
böyle.
Para sıçıyor böyle bak.
ben fakir.
Bir sus beni göster. Para sıçıyor ama işte pompa yapıyor. Bir de camiye geliyor piç.
Ben ben çok sevdim buralar.
Sus lan ne fakiri. Ne ne telefon telefon.
Ee,
Seviyorum.
Ne?
Her gün buradayım artık.
vay.
Şurada bir çay içelim, hadi gelin bak.
Oo. Hocam kim ısmarlıyor? <laughs> Hocam kim ısmarlıyor hocam?
Tamam. Bu İsmail, bu İsmail.
Nasılsın kardeşim? İsmail.
İsmail çok zengin maşallah.
Bak tipler sağ. Geçen BİM'de gördüm.
Fakir, ben fakir.
Adam çok para böyle çıkardı.
Bak bak bak.
Kasaya koydu böyle. Aa, abla al. Kanka yaşadığın bir olayı anlat.
Birbirlerine kobraları gösteriyorlar.
Yaşadığın bir olayı anlat.
üç santimlik duvardan düştüm.
Sevdiğin bir olay, bir aşkını anlat kanka. Bir şey anlat.
Efendim hocam.
Ne anlatayım? Yaşına giriyorsan altı yıllık sevgilinizi hala itiraf edemem.
Ya pis. İnşallah.
Vallahi billahi ilkokul iki, ilkokul ikinci sınıftan beri.
Baksana abi. Burada amık fotoğraf çekilen bir kardeşimiz. Sü. Hadi atla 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 atla. Kaslarını göster. Taliplerin seni arasın. Oğlum bunu YouTube atacağım, çok güzel vlog. Siktir git. <laughs> Mami. Talipler için bir şey, mesaj bırak lan.
Ne terli?
Taliplerin.
Ya hayır oğlum ya. Tariflerim şimdi.
Hayır oğlum.
on dört yaşındayım. Olgun kadınları bekliyorum.
Oğlum çok iyi ya. Ben çıkıyor muyum böyle?
Ya oğlum benim telefonumu aldınız.
Çıkıyorsun. Çekeyim mi?
Evet çek.
Vlog mu çekiyorum? Ne yapıyor?
Vlog. Aynen bak çek bana doğru. Bahsettiğim şeyleri çek. Arkadaşlar işte Emir Sultan'a geldik burada. <laughs> Emir Sultan var. Bu da amık. Yürü.
otuz bir.
Ya sizi yemeyeceğim şimdi. Ver telefonu bana. Kardeşim.
altı yıllık ama gerçekten bak altı yıllık sevgilisi hala itiraf edemem.
Oğlum düşmesin bak sikerler var.
Kanka bak kaşınıyorum.
Çocuk elinden bir kaçıracak, üstüne bir konuşacak.
Evet.